Dersin ilk yarısında paralel devlet konusuna değindiniz. Problem Bakara suresinin yüz altmış beşinci ayetinden mi kaynaklanıyor? Gerçi soru ifadesi yanlış olmuş ama yeryüzünde fitne bozgunluk çıkaranlar sürgün edilmeli veya idam edilmeli. Cezası fitne fesadı önlemek gayesiyle mi? Bu problemi çözmek size ve tüm Müslümanlara Hucurat dokuza göre farz değil mi?
Bak, ve minen nâsi men yettehizu min dûnillâhi endâden yuhibbûnehum kehubbillah vallahu vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah ve lev yerellezîne zalemu iz yaravnel azâbe ennel kuvvete lillâhi cemî'a ve ennallâhe şedîdül azâb. Burada böyle bir şey yok.
Acaba bu innema cezâullezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu olabilir mi?
Bir şey olur o herhalde e, Maide suresinin otuz beşinci ayeti bu değil.
Belki yani.
Neyse.
Çünkü sorudan devamlı öyle anlaşılıyor.
Neyse başka başka
Fitne bozgunluk çıkaranlar idam edilmeli mi?
ama fitne fitne ve bozgunculuk çıkaranların da verilecek cezalar işledikleri suçla orantılı cezalardır. Çünkü ayet-i kerimede ve cezâ-ü seyyiyetin seyyiyetün misluha diyor. Hiçbir ayet tek başına değerlendirilmez. Çünkü Allahü Teala bir ayet indirdiği zaman onu açıklayan ayetler ve örnek ayetler indirmiştir. Onları birleştirdiğiniz zaman sistem ortaya çıkar. Yani hikmet ortaya çıkar. Dolayısıyla o ayet-i kerimede terör suçuna verilen cezalar söz konusudur. Şeyin yani e, bu Bakara yüz altmış beş değil de Maide otuz beşinci otuz üç müydü?
Maide otuz beş. otuz beş değil mi?
otuz üç.
otuz üç.
Evet, otuz üç olacak ha. Maide otuz üçüncü ayette Allahü Teala İnnemâ cezâu'llezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu diyor. Yani e, Allah ve Resulüne karşı savaş açan kişiler. Şimdi Allah ve Resulüne karşı savaş, tabi Allah'ın koyduğu düzene karşı savaş. Yani sosyal düzeni bozan insanlarla ilgili şeydir. Şimdi burada diyor ki Allahü Teala ve yes'avne fil ardi fesaden, yeryüzünde de bozgunculuk çıkarmak için gayret gösterirlerse en yukattelu, öldürülmeleri. Ne zaman öldürülmeleri? Eğer öldürmüşlerse öldürülürler. Yani yoksa çünkü Allahü Teala ve cezâ-ü seyyiyetin seyyiyetün misluhâ diyor yani. Ondan sonra ev yusallabu ya da asılmaları, tabi işte suçları biraz daha ağırsa Ee, yani adam öldürmüşler, işte diyelim yol kesmişler, insanların mallarını almışlar. O zaman da asılmak suretiyle öldürülür. Biraz daha ağır bir ceza olur. Ev tuqatta eydihim ve arculuhum min hilafin, ya da elleri ayakları çaprazvari kesilir. İşte soygun yaparlar. İnsanların e, yani baskınlar yaparlar. Ne bileyim, insanların mal ve can güvenliğini ortadan kaldırırlarsa yaptıkları suçla denk bir ceza. Ondan sonra ev tuqatta eydihim ve arculuhum min hilafin ev yunfev minel art, ya da bulundukları yerden sürgün edilirler. Ondan sonra zâlike lehum khizyun fid dünya ve lehum fil âhireti azâbun azîm. Bu dünyada onlar için bir rezilliktir, ahirette de büyük bir azapları vardır. Peki böyle ama işte bu burada yani Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunların hepsinde bir şey de vardır. Pişmanlık yasası da vardır onların içerisinde. Orada diyor ki اِلَّا تَابُوا مِنْ قَبْلِ اَنْ تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ, siz yakalamadan tevbe edenlere bu cezaları uygulamazsınız. Normal cezaları uygularsınız diyor. فَعَلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ rahim. Bilin ki Allah gafur ve rahimdir. Yani demek ki bir insan böyle eşkıyalık, terör, şu bu suçlara e, şey yaptığı zaman eğer kendisi teslim olursa onun için pişmanlık yasası falan filan çıkarmaya lüzum yok. Cenab-ı Hak bunu buraya koymuş. Yani o insanlara her dakika yaptığından pişman olma ve tevbe etme kapısı açık olmalı. İşte bundan önceki dersimizde de anlattığımız gibi yani evrensel, yani kişi ne yapmışsa onun karşılığını görmeli. Ve ceza-ü seyyiyetin seyyiyetin misla. Dolayısıyla o yaptığı şeyde tüm toplumu rahatsız ettiği zaman ona göre cezası artar. Ee, ben e, gelir kendisi teslim olursa şey yapmadan, siz onu araştırmadan, o zaman demek ki artık ıslah olma yoluna girmiştir. Ona göre de cezasında hafifletilme olur. Hafifletilme de yani bu ağırlıkta değil, diğer ayetlerde yazan şekildeki cezalar demek olur. Evet.